Kankalarım, canlarım, ciğerlerim, yepyeni bir selam videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir kapışmayla karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Abi incredibox Sprunki karakterlerini yüz versus yüz yaptıracağız. Birbirleriyle kapıştıracağız. Ve klasik kapışma arenamız. Ve bu kim be? Buraya biri konmuş. Şşt. Alo. Ne yapıyorsun orada?
Kuştur kuş kuş cik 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 kuş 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 kuş.
<laughs>
Ne kedisi ya? <chuckles> Kelami ne haber lan?
Kel abi mi? Asıl sen kelsin abi. Bir kendine bak Allah aşkına. <laughs>
Turabi? Turabi miydi?
Kurabiye, kurabiye.
Aa, kurabiye ne haber? <chuckles> Selami ya video çekmeyi unuttum seni galiba kankam merhaba.
Abi harbiden ya, senin tipi bayağı değişmiş. Şu Minecraft'ta bir kendine baksana.
Bayım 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 gayet tipim yerinde. Sen kendine bak.
Nasıl bak? Ha, F beş ile kendine bakabilirsin. Ben yakışıklı bir kediyim bir kere.
Pisicikler o zaman size bırakıyorum. Kim daha çok tatlı, dadlı dadlı o yoruma yazsınlar, okey?
Vay be Gaffur abi. Duygulandım ha. Seninle video çekmeyeli bayağı oldu.
Aa, duygularım şu an benim de darmadağın. Daha çok darmadağın olmadan istersen e, kapışmaya geçelim.
Duygularım. O zaman Gaffur abi bahisleri alacağız. Ringden çık da ezilme şeylerin arasında.
Amanin.
<laughs>
E, Selami bu lavlar ne kanka? Buraya yoksa sevdiğin dişi kedinin adını mı yazdın lavlarla? Hı.
Iıı, hiç o kadar eee, şey düşünmemiştim. Biraz odunca düşünerek. Abi şöyle, bura bizim kapışma alanımız. Sen burayı yeni görüyor olabilirsin ama burada kimler kimler karıştı, kapıştı. Poppy Playtime'lar mı kapışmadı? Garten of Banban'ler mi kapışmadı?
Amanın, amanın.
Bir Gaffur'la Selam mı kapışmadı burada? <laughs>
Amanın, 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 amanın kankam şaka yapma şimdi bak pati aşağı falan düşer amanin.
Şimdi abicim karakterlerimizi seçelim.
Evet.
Clukr, eee Faz birden Clukr'ımız var. Rakibi o.
Ya bana öyle terimler kullanma fazla turu. Bana direkt mavi mi yeşil mi hangi sprunki onu söyle kardeş.
Sen öyle isim bilmiyor musun?
Kardeş bilip bilmemek değil mesele. Samimiyetsiz oluyor anladın mı? Samimi ol birazcık.
Asıl mesele <laughs> kedilerle dans edebilmektir.
Yoksa hepsini biliyorum ya. Uhu.
Bu Clukr gri. Gri kankamız, anladın mı? Senin dilinde. Incredibox Sprunki bilmeyen cahil abim.
Oğlum bu benim lan Grey Cat bu benim ben.
Allah.
Ne anlatıyorsun sen?
Ne? Grey Cat mi? Abi bu o değil.
Gre- Bu o değil mi? Şey bu o değil. Selam. Nereden çıkarıyor böyle saçma şeyler ya?
Dur sana Grey Cat'i getireyim.
Cahil cahil bu.
Seni biraz şey aydınlatacağım abi seni.
Beni getir direkt beni getir.
Faz birdeki Grey Cat.
Niye kanka?
Ne niye? Bilmiyorsun işte. Aydınlanacaksın.
Ha, aydınlatma deyince bir an etrafıma böyle flash mı açacaksın sandım.
Daha soğuk bir espri olamazdı. Gel gel, onu da buraya koyacağım. Mantıken aynı yere koyarsam kapışırlar.
Şöyle.
Buradaki olay şu. Şimdi hiç düşündün mü? Bura nasıl bir ring? Üç farklı yer.
Onu soracağım. Bu ne böyle üç tane gözü var kankam? Ne ayak?
Bak abicim, buradaki olay şu. Birini en sağa koyuyorum. Öbürünü gidip buraya koyuyorum, tamam mı?
Hı.
Şimdi ben bunları direkt yan yana koysam bunlar direkt birbirine saldırır ama yüz tane buraya diziyorum, yüz tane buraya diziyorum. Duvarları bir kırıyorum.
Hı. Hı.
Savaşıyorlar.
Hı. Hı hı.
Ne, ne dalga geçiyorsun abi?
Tamam tamam. Çok iyi. Aferin.
<laughs>
<laughs> Ne anlatıyorsun oğlum? Kapıştır işte lan. Delirtme adamı. Selami.
Abi az önce öyle bir şey oldu, bilgisayarım çöktü neredeyse.
Ba- Bilgisayar alındı galiba ben bağırınca.
<laughs>
Özür dilerim. R T X dört bin altmış değil.
Abi. Benim minnacık bilgisayarımı üzdün sen.
<chuckles> Eee, okey kanka şimdi.
Gel gel, senin kedi burada.
Aa, bana işte Sprunki'lerden Gaffur.
Gaffur gel.
Şşt, bana bak. Kanka sen gider misin? Taktik vereceğim adamıma. Ben onun koçuyum. Git. Gitsene kardeş.
Taktik ver abi.
Gitsene ya.
Birbirinize taktik verebilirsiniz. Al şuna da taktik ver. Ee, aa bize saldırmıyor bunlar.
O ne lan?
İyi bari. Ya ben bizi hayatta kalma moduna geçirdim siz kapışın diye de Allah'tan sana saldırmıyor. <laughs>
Ne? Selami. Yaptın gene kelamiliğini. <giggles> Seni gidi kelami.
Efsane bir tuzak olurdu. Aa bunlar birbirleriyle faz bir olduğu için mi saldırmıyorlar?
Aa, bana mı?
Bir saniye, faz iki atarsam o zaman ortalık karışacak.
Farz mı? Ne farzı kanka?
Ay. Benim görüşmeyeli espriler <laughs> yerlerde.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Selami kanalı dini şakalar yasak.
Şimdi şöyle yaparsam, heh, sen hala hayatta kalma mı? Nice, tamam. Şimdi sana
Ya beni attın buraya, sonra hayatta kalma malma diyorsun. Açtın ka- hayatta kalmayı, kapattın hileyi.
abi bana bak, bana bak abi. Şunu yakala.
Hayır, bayım.
Bunu nasıl atıyorduk?
At.
O kadar Minecraft oynamıyorum ki. Bak attım kılıcı. Çünkü o sana lazım olacak abicim. Geliyor, eleman geliyor.
Neden acaba?
<laughs>
Ne elemanı kanka? Kimi göndereceksin? O ne?
Ee,
Ulan bu kendini atmış. Bana ne yapar Selami? Allah aşkına beni yukarı al. Beni ip ver. İp ver oradan bir şey ver. Al beni.
tutun bunun ipini tutun.
<chuckles> Ha, aynen tutunayım da.
İpi var bunun.
Beni de bağlasın sonra değil mi kanka? Şşt lan Grey Şşt oğlum şşt lan. İkimiziz bak. Bizden başka kimse yok tamam mı? Oğlum bu titriyor, bu korkuyor, bu benden de titrek lan. Selami.
Bu niye bu sıkıştığı için hareket edemiyor herhalde ya. Dur yanına bir tane koy. La bana vurma. <laughs> Kapışın abi.
Ah oğlum bunlar. Bunlar ne ayak lan?
Yalnız yaratıkları kendi arasında kapıştıracaktım. Ne alakaysa şimdi Gaffur abiyle bir kapışma. Sana bakıyor ha, o sana saldırır, ben sana söyleyeyim. Baksana sana dönüyor sürekli.
Yok yok ya, bakmıyordur bana. Oğlum şşt lan. Oyarım o gözünü ha. Şşt Grey Cat saldır. Saldır pisi. Kanka buraya bir köpüş at ya.
Aa, geliyor, vur vur vur. <laughs> Vur şuna. Abi abi.
<chuckles>
Faz birdekiler düzgünmüş, diğerleri sinirliymiş. Böyle dövüyor birbirini.
Kanka bana bana hack ver hack.
Hey abi. Gel sana kamera arkası. Slash yaz T P. Önce T'ye tıkla, metin adı alanına gel. Gaffur abiye şeyi öğretiyorum, Minecraft. <laughs> T'ye tıkla abi.
<chuckles> Evet, slash yazdım.
T P
T P
boşluk
space
K K Selami.
K K Selami.
Ayrı.
Ayrı mı?
K K Selami.
Ya.
K K ile Selami ayrı.
Tamamdır.
K K büyük, Selami'nin S'si büyük. Bunlar ayrı.
A! <chuckles> T slash T P
Ortalık çok mu karıştı? Ay.
K K
Abi. yetmiş tane Minecraft videom var en az. Yeni. Gerçekten.
Kanka slash değil mi?
Heh.
T P boşluk.
Evet.
K'nın ikisi de mi büyük?
K'nın ikisi büyük, üçüncüsü küçük.
Üç tane mi K var oğlum? Selami küçük mü?
İki tane büyük K.
Evet.
Selami'nin S'si büyük.
T eee?
Selami abi yardım edeyim mi?
Ela'sı küçük.
Evet.
Mi'si küçük.
Selami değil mi oğlum? Normal işte. S büyük.
S büyük.
Diğerleri küçük.
Gaffur abi kendine ışınlayabilirsin.
Kanka olmuyor.
Aa, yavru kediden taktik geldi. Söyle yavrucuğum.
Ha, yavru kedi.
Nasıl olduğunu hatırlamıyorum, dur.
Gel yardım et bana.
Ya abi git ya, git ya.
Bir saniye Selami abi.
Tam.
T, T P
Gaffur abi ağlayacağım abi. T P yapıp yanıma geleceksin abi.
Slash T P boşluk.
T P boşluk.
Evet.
ee,
Abi şunu D C'ye atsana, ben yapıştırayım direkt.
Dur ya, dur dur. Dur ya, dur, ben bu abinin yanına gideceğim. Dur. Slash T P boşluk.
Selami abi bir saniye. T P Gaffur Selami yaz.
Gaffur on elli bir.
Oh.
Selamün aleyküm. Sen niye sürekli şekil değiştiriyorsun?
Oh sonunda.
<laughs>
<laughs> Aa.
Kanka şekil değiştirmiyorum ben. Sende öyle gözüküyor büyük ihtimal.
He. Dur ben sana şey modu vereyim ya. Sen böyle acı çekiyorsun. Gel uça uça gidelim. Ringi gördün zaten, gel ringe.
Hadi.
Ya da sana kılıç vereyim, sen burada tavuklarla dövüş abi.
Bam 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 bam. Korkak tavuk.
Yap hadi hızlı gel hızlı.
Oha sen nasıl hızlısın?
Steve.
Hileci.
Shift'e basılı tutacaksın işte, sen de çözdün şimdi. <laughs>
Hani?
Ay C T R
C T R L değil mi?
Yo.
L'ymiş pardon. Ben iyice tuşları karıştırdım.
C T R L mi? Ne C T R'si lan?
Allah'ım yarabbim. Bir de Minecraft çiz diyor ya.
Oğlum B'ye W'ye iki defa bastım ben kanka. Başka bir şey yapmadım.
He tamam aynen. O da bir seçenek.
Huh. Kanka şimdi ne yapacağız? Kapıştıralım artık, hadi gel.
Şimdi ben kapışmak istiyorum. Bekle. Al sana yumurtayı atayım, al. Sen şimdi bulamazsın bunu. Al. Heh, dur bekle, direkt atma, direkt atma.
Heh.
Dur. <laughs> Orun'la ben kapışacağım.
Okay, sakin ol.
Şimdi kılıç alacağım elime. Bir saniye bekle abi.
Bir dakika, beni hangisi öldürdü kanka? Bu patimdeki değil mi?
Orun Orun.
İntikamımı aldı.
Ben senin intikamını alacağım.
Al intikamımı.
Ama ben bir donanıp alayım. Böyle atletle donla inmeyeyim yanına arkadaşım.
Tamam ben bakmayayım.
Selami abi. Ne yap biliyor musun? Kalkan al bir de.
He
Evet evet bunları alacağım. Aynen Gaffur abi. Bakmazsan giyiniyoruz şurada.
<chuckles>
Al.
Ölmeme totemi alsaydın keşke Selami abi.
Ya yavrucuğum öyle şeylere ihtiyacım yok benim ya. Totem motem.
Abi kalkan.
Ya Allah'ım. Gaffur abi dur gönderme.
Oha oğlum.
Sana bir de ben yetki vereceğim.
Ninja Cat.
Yetkili bir abi olacaksın artık. Ondan sonra kendimi hayatta kalma modu. Hazırım kaptan. Dur şunu bir öldüreyim. Dur bekle, atma. Atma sakın.
E bu sana saldırıyor.
Şunu bir öldüreyim. Aa delirdi delirdi delirdi. Dur abi atma zaten. <laughs> Şu an sıkıntılı bir rakip varmış burada. Allah'ım. Gönder gelsin abi.
Ve kazanan Selami oldu.
Yuh.
Nasıl göndereceğim lan bunu?
Gaffur abi sen sağ tıkla abici bağlayacağım.
Oluyor. Olmadı. Heh, oldu.
İyi. Sen, sen sana vurmaz zaten, merak etme.
<chuckles>
Ee, sağlam vuruyor yalnız.
Selami abi. Kritik vurursan daha iyi olur.
Kritik neresine? Kalçasına mı vurayım?
Hayır. Bir kere vuracaksın, iki saniye bekleyeceğim. Bir kere vuracaksın, bir saniye bekleyeceğim. O şekilde.
Hiçbir şey anlamadım.
Boş ver.
Abi başka karakter seçebilir misin?
Kanka havadayken havadayken niye atamıyorum bunu ben sana?
Heh. Yer, bir yere dokunması gerekiyor. Yavru havadayken atabiliyor mu bunu?
Ha.
Yok, olmaz.
Olmuyormuş abi.
Tamam o zaman onu sayma, şimdi sıfırdan alalım kanka, tamam mı? O güzel olmadı.
Tamam.
Selami hazır mısın? Ninja Selami. <chuckles> Atıyorum intikamımı al, tamam mı kankam? Bir, iki, üç.
Gönder gelsin.
Allah kaç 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 kaç.
Aktır Allah.
Kalbine kalbine kalp.
Ee, kalbine çalış kal.
İşte bu.
Hiç vurmadı bana yalnız. Efsane saldırdım.
Selam abi, bunlar kolay ya. Sen bir de tahta kılıçla öldürmeyi dene de.
Hayır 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 hayır.
Abi tahta kılıç gönder.
Bir, bir dakika, video, video, video amacından çıkıyor Selami, gaza gelme hemen.
Tahta kılıç gönder.
Biz Sprunki'leri kapıştırmaya geldik. Seninle birbirimize gireceğiz şimdi. Gel buraya, çık yukarı.
Ee, şov yapmak istiyordum, tamam neyse. Kaslarımı başka bir videoda gösteririm. Tamam.
<chuckles>
Okey. Şimdi Sprunki'ler kapışın lan.
Ayrı bir komut lazım kapışmaları için.
Dur kapıştıracağım ben onları. Şimdi nerede bu? Aha. Bak Gaffur abi Durple'ı koyacağım. Durple'ı bilir misin?
Purple.
Şimdi buraya yüz tane Durple dizeceğim.
Kanka yeter. Ama
Abi kapışma videosu dediğim böyle olur ya. Buraya bir sürü dizeceğim ki bilgisayar çöksün. Sonra video G G olsun. Sonra ben oturup ağlayayım. Zaten Gaffur abi yüz yılda bir buluyoruz.
<chuckles>
Onda da video silinsin.
A, hayır hayır. Bundan sonra pisicikler, eee, aktif olarak video çekeceğiz Selamicim, değil mi?
Aşk olsun benim
Aynen öyle. Aa, yavru kedi de gelecekmiş artık videolara. Bilmiyorum, öyle bir şey duydum.
Yavru kedi mi? Selami yeter. Ne yaptın?
Sen izlemeye mi geldin abi? Abi burada yarım saattir uğraşıyorum.
<chuckles> Kanka bura şey oldu lan, Grimace Shake oldu.
Gaffur abi kafana geçti.
Sanki Grimace Shake havuzuna dalacak gibiyim.
Harbiden Allah, niye attın abi, manyak mısın?
Ay boğuldum. Patimdekileri de buraya atayım mı kankam?
At abi.
Allah atıyorum.
Aa, abi sana yalnız zahmet oldu. İstersen o kadar atmasaydın.
Kaç tane atayım?
Yok şaka yaptım.
<chuckles> Laf mı sokuyor?
Hiç atma. <clears throat> Bir, bir tık.
Şaka mı yapıyor? Anlamıyorum ben bunu ya.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir sıkıntımız var. Abi.
Selami ne yapıyoruz Selami?
Şimdi bunlar <clears throat> kötüler kötülere saldırmıyor.
Hıı.
Kötüler sadece iyilere saldırıyor ama iyiler de kimseye saldırmıyor. Kapışma biraz mantığından çıkıyor oluyor. Galiba en son kahramanlık yapıp benim saldırmam gerek.
Bu kapış
O zaman Gaffur abi hepsine, hepsine savaştı.
kapışmaktan çok şey gibi oldu kanka bu. Kötüleri beslemek gibi bir şey oldu.
Kötüleri göstermek gibi olduysa seni de gösteririm o zaman.
Hayır, hayır, beslemek, beslemek.
Evet demek. He.
Evet.
Evet. Evet doğru diyorsun ya. Sen
Besleme Selami. Sen aslanın beslemesi misin?
kova kafayı biliyor musun, kova kafayı?
<chuckles> Koba kafayı mı kanka? Koba kafayı bilmiyorum. Hangisi o?
Dur bekle göstereceğim sana.
He he, şu kafasına kova geçiren. Ş- Selami. Tamam ya. Biliyorum onu.
Bu kova kafaya bayılıyorum ben. Çok güzel yapmışlar ha Minecraft'ta. Neyse.
Selami abi bunun oyununda hangileri saldırıyor şimdi?
Kanka kötüler iyilere saldırıyor.
Kardeşim.
Klasik dünyada olan işleyiş burada da devam ediyor.
Aynen. Kötüler iyilere saldırıyor.
İşte hangisi kötü onu soruyorum Selami abi.
Kanka bak şöyle. Şu an bu kafası ıstırılmış brut var ya, delirdi.
O
Bu deli şu an.
Yani normalde hepsi iyi oyunun başında.
Şimdi ben hepsine saldıracağım.
İlerleyen zamanda açabiliyorlar değil mi?
Sen ne anlatıyorsun be abicim ablacım?
Keşke Netherite giyseydim Selami abi.
Nedir o? O nedir? Ee, Allah'ım.
Selami abi mouse yapacaksın.
<chuckles> Selami ne yapıyorsun şu an?
Gaffur abi sen de kılıç al bıçak al diyecektim az kalsın. Sen de bıçak alıp gelse miydin buraya, güzel olurdu.
<chuckles> Bıçak.
Kapışırdık bunlarla.
Hemen alıyorum bıçağımı.
Tek başıma burada Allah'ım. Ee, can pazarına indim gerçekten. Yalnız bir şey diyeyim mi? Tek kişi güzel yargı dağıttım abi burada.
Helal lan.
Of. Sana da patlamış mısır verseydik. He?
Ya vallahi kanki gerek yok ya. Çok yağlı olunca akşamları çarpıntı yapıyor biliyor musun? Minnak kedi yüreğime.
Allah'ım yarabbim. O zaman süt iç.
Kediler süt mü içer Selami? Ya bu tam bir kelami ya.
Ee.
Öldüm Selami abi. Öldüm.
Aha bir canım kaldı. O kalbi de Orhun alacak. Bir kalbim kaldı abi. Onu kime vereyim?
Tamam alırsın artık ya Selami abi.
Yavru kediye.
Selami abi.
<laughs>
Oha, sonuncuya öldüm.
Kanka kafası yarığa verdin. Kalbini. Eee, kanki bunlar kapışmayacak mıydı?
Bu arada abi konsept böyle. Selami kanalında. Bunlar hazır ol.
<chuckles> Her an.
İçerik her an değişebilir. <laughs>
<chuckles> Video içinde içerik değiştirdik şaka gibi.
Aa tüccar var tüccar.
Abi sen bizim ne var?
Tüccar.
Tüccar. Aa tüccar var. Bak içerik değişti. Şimdi tüccarla ticaret yapacağız burada. Gel kardeşim.
Hayda.
Hmm. Neyse. İki zümrüt yap.
Ne varmış kanki sorsana bir.
Abi Grimace'i çek sorayım mı? Sen seversin.
O! Şu an var ya içim böyle bayıldıydı, iyi gelir.
Hiç güzel bir şey yap. Eşek tüccar dövdüm.
Dolandırıyor bunlar.
Aaa.
Dolandırıcı ya. İki zümrüte yaprak satıyor. Gaffur abi içerik.
Ya adam işinde Heh.
E,
Ne adamı azarlıyorsun? Adam işinde gücünde, ekmeğinde. Ben de mamamdayım. Sen de havadasın.
O zaman Selami abi. Bunların hepsiyle Gaffur abi dövüşsün mü?
<unintelligible> Oğlum manyak mısınız lan? Böyle bir içerik olamaz oğlum. İçerik değişir de bunlar değişemez yani.
ya bakar mısın ya? Hepsi Gaffur abiye gidiyor.
<laughs> Şşş, sakin.
Gaffur abi.
Sprunkiler. Şşt, şşt, ne? Biz böyle anlaşmadık ama. O kadar aa pati pati yaptık he.
Aa pati pati.
Allah'ım. Vay be. Yakın sütün altını pisicikler. Hayat arkadaşımdan, kankamdan döpük yedim.
Aga.
Vay be.
Gaffur abi ihanete uğradım.
Kanka ihanet de değil. Bildiğin döpük attı la bana. Ah sırtım. Bir yesin ya. Şu kötüler iyileri bir yesin abi. Bir, bir şeyler bir şeyleri yesin.
Ha, okey. <laughs> Yesin. Gel ben seni yiyeyim, gel bakayım.
Tabii oğlum. Yo, be beni yeme kanka. Sen iyice Necmi'ye döndün ha.
<laughs>
Sen Necmi'yle mi takılıyorsun bu aralar? <laughs>
Tam Necmilik bile oldu. Gel bakayım Gaffur abim.
Harbiden. Necmiye'ye iyi bir şey demeye gelmiyor yani. Seni seviyorum bile diyemezsin abi. Bir kollarını açır sarılır oraya bir yatak yapar. A öper seni yani.
Allah'ım. Çaresiz adam koşarak geliyor ya.
<chuckles>
Ben sana yaratıcı mod açardım abi izle yeter ki. Abi.
Ben garibanım kanka. Biraz önce tepik yedim biliyor musun? Hayat kankamdan da artık yani koşmuşum, koşmamışım, yürümüşüm.
Abi.
Aha böyle emeklemişim, yerde sürünmüşüm ne fark eder?
Şimdi ben sa- ben Gaffur abime bir güzellik yapacağım. Sana bir kalkan dizeceğim abi.
Heh.
<laughs> Balık yok, balık yok. Savaşın içindeyiz şu anda.
Eh.
Aha, benim en zevk aldığım şeyi yapacağız şu anda.
Ne yapacağız kanka? Saçımızı sıfıra mı vuracağız? <giggles>
Selami abi sen diz, ben patlatayım.
Lan şaka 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 şaka. Şaka.
Dur dur, sana bir şey yapmayacağım.
Ha. İnanayım mı lan?
Yargı dağıtacağız. Allah.
Ben de T N T yapsana kanka. Benim her tarafımı T N T ile dolaştır. Ben yaşayan canlı T N T, yürüyen T N T olayım hadi.
La çekil o zaman.
İntihar T N T.
Gir içine bunun.
Ben T N T geleyim şu an. Kanka T N T gibiyim şu an, patlamak istiyorum hadi. Patlat beni Selami. Yediğim ihaneti anca böyle unutabilirim Selami.
Ah be abi. Ciğerimizi yaktın.
Aa. Hiç tahmin etmezdim mezarımın T N T'lerden oluşacağını.
Gaffur abim. Abim.
Kanka mister Beast mezarda yüz gün otuz gün videosu çekiyor ya, ben de T N T'lerin altında yüz gün kaldım videosu çeksem mi?
Hepsi elmas mı?
Ah be abi, bu Gaffur abiye yete yeter.
Allah!
Gaffur abi uzaya gitti.
<chuckles> Bana bir şey olmadı ya la. Ha.
Aramız iyi mi?
Kötü olması için bir sebep mi var Selami? Gene geldiler mi sana? Allah Allah.
Yani gelmediler de.
Hı.
Hani biliyorsun ki daha önce yaşadığımız bazı problemler vardı.
A
Abim.
Yeah, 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 yeah. Oh, nice, nice video. Nice Greek, Greek.